Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a yeni gelen güncellemeleri size göstereceğim. Şimdi Brookhaven'dayız. Size ilk önce yeni gelen bir ev göstereyim. O pek de bir güzel ev değil yani, böyle tam kullanılacak bir ev değil ama yine de hemen size bir göstermeye başlayalım. Yani hiç kimse kullanmaz bu evi. Yani karşımdaki bak o da kullanmamış. Aa bak arkadaşlar şurada bak birkaç kişi kullanıyor ama. Şimdi hemen göstereyim. Bu ev yeni geldi. Pek kullanışlı bir ev değil aslında. Yani bu evde değil, böyle çalışma yeri gibi bir yer. Burası böyle bir yer var. Burası böyle garaj ama burasını hala şey anlamadım. Ha, ana! Ana! Yeni anladım burayı. Tamam şöyle kapattık. Tamam. Aynen böyle arkadaşlar ya. Tek de kullanışlı bir ev değil. Hemen şu evimizi bir silelim. De arkadaşlar benim dikkatimi bir de şu araba çekti. Ben pek bilmiyorum ama yani bence bu araba da yeni geldi. Şimdi hemen size gösteriyorum. Şu araba yeni mi geldi? Yorumlara yazın. Bana yeni gelmiş gibime geldi. Yani ben pek böyle bir arabalar kullanmadığım için, ben hiç böyle araba kullanmadığım için bana sanki bu araba yeni gelmiş gibime geldi. Siz de yorumlara yazın bu araba yeni geldiyse. Bence yeni geldi. Çünkü ben hiç kullanmıyorum böyle arabalar. Birkaç tane daha sanki geldi ama yani onlar vardı. Bakın şu da sanki yeni gelmiş olabilir. Yok yok bu vardı ya. Tam hatırlamıyorum ama neyse. Evet bakalım arkadaşlar başka ne gelmiş. Ben de daha dün fark ettim. Hemen eve baktım. Çünkü bayağı da ev gelmiyordu yeni. O yüzden hemen eve baktım. Ay bunu aldım yanlışlıkla. Bakalım buradan yeni şeyler gelmiş mi? Şuraya. Şu yeni mi gelmiş? Yok. Biraz önce vardı o. Biraz önce diyorum. Vardı işte o. Burada yeni bir şey gelmemiş.
Aha da gelmiş buradan. Arkadaşlar şöyle bir kağıt yoktu. Buraya konulmuyordu. Bir dakika. Şuraya ben şunun şurasına koyayım. Böyle bir kağıt yoktu. Böyle bembeyaz boş böyle dosya kutusu gibi bir şey yoktu. Böyle bir şey yoktu. Böyle kitap koyamıyorduk. Kitap. Bakın kitap. Bu pek belli olmuyor. Şöyle kırmızı koyalım. Şunu kaldıralım. Heh, bakın. Çok güzel yani. Şunu bir kaldıralım. Bakın şöyle bir şeyler gelmiş yani. Evet bunlar yani bence yine başka neyin? Bunlar zaten gelmişti. Araba şeyinde. Evet arkadaşlar benim başka dikkatimi çeken bir şey olmadı. Eğer başka yeni bir şey de geldiyse bana hemen yorumlara yazabilirsiniz. Başka ne gelmiş olabilir? Başka bir şey gelmedi herhalde. Şöyle bakalım. Benim arkadaşlar başka bir şey dikkatimi çekmiyor. Sadece ev ve o arabalar çekti dikkatime. Bir de Brookhaven'ın profil değişmiş. Eğer başka yeni bir güncelleme yani başka yeni bir şeyler daha geldiyse bana hemen yorumlara yazın ki ben de onları test edeyim. Şimdi o zaman arkadaşlar biz böyle bir sizlerle kıyafet yapalım isterseniz. Çünkü videomuz kısa olmasını istemiyorum. Bu kıyafeti de çok sevmiştim. Hiç bozmak istemiyorum da. Tamam bozmayız biz de kaydederiz. Şu black'a çevireceğim. Bunu sevmiyorum çünkü. Hiç güzel değil. Bunun ismi ne olsun? Ne olsun? Black yazmışım oraya da yanlış. Ne olsun? Kuromi. Kuromi yazayım. Kuromi. Kuromi. Tamam çünkü çantam Kuromi benim. <gasps> Allah ne yaptım? Of arkadaşlar neyse dönüştürdük. O da biz hadi o zaman yeni bir şey yapalım. Ben o Kuromi'yi tekrar yaparım. Sıkıntı yok arkadaşlar. Üzülecek bir şey yok. Hemencecik şu eşyalarımızı çıkartalım. Şimdi hemen gelelim şuraya. Yeni bir şeyler buldum arkadaşlar. Ne oldu?
Niye olmuyor? Heh. Şimdi şuraya şöyle. İlla bize ev mi tutturacaksınız ya? Bırakın da yapalım şurada. Nasıl bir kıyafet yapabiliriz? Bu neymiş? Bunu giymiştim. Bir ses mi geliyor? Böyle havalı olsun. Of, beni bir arabaya almayın. Nereye götürüyorsun? Bak illa ev aldıracak bana. Koşun arkadaşlar, biz de şuraya bir ev alalım. Fark etmez, şuradan bir ev alalım. Ah işte bak ev. Ya bu inadına yapıyor biliyor musun? Bak. Şu çocuğun evine gireceğim. Kapalıymış, neyse. Hadi arkadaşlar biz hemen sıkı bekleyin. Hemen şurayı aç aç aç. Biraz açalım. Hiçbir şey gözükmüyor. Ya bu ne? Dışarıda bir sesler geliyor. Oha ne oluyor be? <laughs> Çok komik. Neyse buraya da şey yapalım. Ne yaptım ya? Şöyle bir şey yapalım bir de. Aynen. Bakın şöyle bir şeyler güzelmiş. Bak bunları sevdim. Aa bu çok acık. Hemen hemen değiştir bunu. Aa bakın bu çok güzel oldu ama altım uymadı. Bunu çok sevdim. Yok ama biraz bebekçiye benziyor. Eğer bebek üstü arasaydık ama çok güzeldi. Ama maalesef bebek üstü aramıyoruz. Altımdaki hiçbir şey uymuyor. Uf, ben buradan üst seçeyim, altımdakini değiştireceğim.
Arkadaşlar ben bir alt ve üstümü yapayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben altım ve üstümü yaptım böyle. Şimdi hemen saçımızı da yapalım. Bu. Ay yok, bu da çok çirkin. Ay bu ne? Bunu kim giyer? Bunu kim giyer? Bunu kim giyer? Burada böyle çok güzel saçlar varken onları kim giyer? Neyse hemen dedik. Giyen de var herhalde. <laughs> Hemen buradan saç seçelim. Benim aradığım saç nerede? Şunu mu taksak o zaman? Ay çok kötü oldu. Hı. Tamam bu olsun. Hemen şöyle saçı buraya da. Hep aynı şey yazıyorum. Ha yok. Bu olmasın. Olmaz. Şunu da çıkartayım. Tamam bu. Bir de şöyle hemen bir de şurada dursun mu? Şuraya. Gene. Bugün simsiyah olalım. Hiç de güzel şeyler çıkmıyor buraya böyle şeyler yazınca da. Yok, ben çanta takmayacağım. Vazgeçtim. Arkadaşlar altımı hiç sevmedim. Ben bir altımı değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, ya da şimdi vakitimiz varmış. Birlikte de değiştirebiliriz. Şimdi hemen şöyle. Bulalım, bulak, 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 bulak. Nerede ya? Bir bulamadık. Aa, ne kadar değişik şeyler var.
Hadi bakalım. Bulamadım. Bir dakika arkadaşlar, hemen şuraya da girelim bir. Şurada şu var. Evet arkadaşlar, şimdilik bir bu mu olsa acaba? Ha tamam, bu olsun şimdilik. Çünkü vaktimiz de az kalmış. Evet arkadaşlar, sevdiniz mi üstümüzü? Biraz acele oldu. Çünkü yani şu evi falan gösterince bize zaman 4 dakika olmuştu. O yüzden biraz geç oldu. Ama neyse, bir dahaki sefere de bu üstle birlikte böyle gezip bir şeyler yaparız. Hadi bay bay.